Hanmini üppet denzi banna rap rap. Kefeşte tayyuş ille de kıtmır rap rap. Hanmini üppet denzi banna rap rap. Kefeşte tayyuş ille de kıtmır rap rap. Alavere dalavere kim aladı kim vere rap rap. Köşelere möşelere dön baba dönelim rap rap. Rap diye rap rap zap diye zap zap rap rap. Ne haber nitekim gene geldi şapka rap rap. Ben sana hayran, sen cama tırman. Yok içmeye bir şişe bile ayran. Ne ne gerek senin tahtı revan. Maaşta gırtlak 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 rap rap. Bir de kitap okuyor bakın şartlar rap rap. Liberal miberal malı kap götür al rap rap. Eriyor liralar markal dolar rap rap. Bul bir kaşolot toreyini işlet rap rap. Bir koy üç al üçünü de beşlet rap rap. Rap diye rap rap zap diye zap zap rap rap. Ne haber nitekim gene geldi şapka rap rap. Üf baba bu ne be, fotoğraf makinesi ah ah ah, lamba da markası ah. Ben sana hayran, sen cama tırman. Yok içmeye bir şişe bile ayran. Ne ne gerek senin tahtı revan. Şarkıyı burada yasaklasak da mı saklasak? O George, şarkıyı yoksa yasaklamasak da mı saklasak? O George, şarkıyı burada yasaklasak da mı saklasak? O George, şarkıyı yoksa yasaklamasak da mı saklasak? O George. Hanmini üppetten zigi banna rap rap. Kefeşte tayyüş ili de kıtmır rap rap. Rap diye rap rap zap diye zap zap rap rap. Ne haber nitekim gene geldi şapka rap rap. Hanmini üppetten zigi banna rap rap. Kefeşte tayyüş ili de kıtmır rap rap.